Evet. Bak yumurta çatlıyor. Bunun içinden sabuni yavrusu çıkacak. Annesi babası farklı. Ama ne yapmış? Çatlama başlamış. Heh. Çıtır çıtır çatlıyor. Yarın da çıkışını gösteririm size. İnşallah. Güvercin yumurtasından böyle. Almıyorum o bozuk yumurtayı yanından annenin. Dursun, yavru çıkınca kendisi atsın. Natürelliği bozulmasın. Tamam tamam, sakin sakin. Ve de bir de burada çirkin sporlarımız var. Bu yaz uçuracağımız. İnşallah beklentimiz yüksek bu yavrulardan kaybetmezsem. Çünkü bir tane kardeşlerini kaybettim sık takladan. Bunlar da kaybolabilir. Umudum kaybolmamalarından yana ama bilmiyorum. Birisi dumanlı attı. Birisi artık çikolata mı diyeyim, dumanlı mı diyeyim. Kameradan dumanlı gibi gözüküyor ama kanat uçları farklı. İşte bunlar da böyle bir spor. Çirkin sporlar. Gel. Yiyip içip yatıyorlar. Anneleri babaları ayrı ama posta bakıyor bunlara. Ben çünkü yavruları postalara baktırıyorum. Postalar gerçekten hayvan yavru bakmada çok önemli. Evet. Bu sabunlerin yavruları o dumanlının altında yumurtada çıkacak. Çok eski bir soy dediler. Bilmiyorum, herkes övüyor. Biz de uçurup göreceğiz. Gerçekten öyle mi değil mi? Zaten memnun kalmazsam bunu dumanlıya vuracağım, erkek sabunu. Oradan bir damar tutup devam etmeyi düşünüyorum kuşçuluk camiasında. Herkese kolay gelsin.